6 Şubat'ta gece 04.17 sıralarında Gaziantep ili Nurdağ ilçesi Sayburun mahallesinde meydana gelen depremden dolayı ben ve ailemin geçim kaynağı olan hayvancılık yaptığımız çiftliğimiz yıkılmıştır. Çiftliğin duvarlarının yıkılmış olmasından kaynaklı olaraktan soğukta, ayazda kalmasından mütevellit günlük hayvan ölümlerinin olduğu bilgisini aldıktan sonra hemen buraya personel arkadaşlarla birlikte bu çadırı göndermiş. Hayvanlarımın soğuktan ölmesinin önüne geçmiştir. Bu şekilde bu çadırlara hayvanlarımızın bir kısmını tahliye ettik. Bu şekilde hayvanlar da üst üste olmaktan, soğukta kalmaktan kurtulmuştur.
Tamam. Bunlar hep şey, buraya eli belli atacağız.
Yok, kurtarmasın, kurtarmaz, bunu buradan çekeceğiz. Evet, madem yeter, ondan sonra emeğimiz hep boşa gider.
Tamam, dursun orada.
Açık.
Kışın açık. Kışın açık.